Sayın seyirciler, İstanbul Sarıyer'de seyir halinde olan İ E T T otobüsünün şoförü iddiaya göre yaya geçidinde yol vermediği şahısların saldırısına uğradı. Öfkelenen şahıslar otobüse tekmeler savururken plajda yürür gibi yürümeyin diyen sürücüye ise yumruklarla saldırarak burnunu kırdı.
Seyir halinde olan İ E T T otobüsünün şoförü iddiaya göre yaya geçidinde yol vermediği şahısların saldırısına uğradı. Görüntüler İstanbul Sarıyer'den. Tuzla'dan Sarıyer'e akraba ziyaretine giden iki kişi refüjde beklemeye başladı. Yolun karşısına geçmek için hamle yapan yayalar otobüsün geldiğini görünce geri adım attı. Şoför frene basınca şahıslar otobüse tekme attı. Tartışma bundan sonra başladı.
Adliyeye vereceğim. Abla ölüyorduk az kalsın ya. Elim ayağım titriyor.
Plajda yürür gibi yürümeyin diyen sürücüye sinirlenen iki yaya yumruklarla saldırarak şoförün burnunu kırdı.
Adam özür diledi.
Duruma müdahale etmeye çalışan yolcular da büyük panik yaşadı. Saldırı sırasında aracın camı da kırıldı. Yaralı şoför olay yerine gelen sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılırken gözaltına alınan iki saldırgan ifadelerinin alınmasının ardından serbest bırakıldı.